Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek çorbası yapacağız. Önce tenceremize sıvı yağımızı aldık. Sonra doğramış olduğumuz patates ve soğanımızı ekleyerek kavuruyoruz. Patates ve soğanlarımız kavrulduktan sonra diğer malzemelerimizi ekleyerek devam ediyoruz. Mercimeğimizi ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Tabii zevke göre eklemek zorunda değilsiniz ama aroması hoş oluyor. Çok fazla değil. Küçük 2 diş sarımsak ekledim ben. Salçamızı ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Pirincimizi de ekledik malzemelere. Hepsini birbirine karıştırarak kavurma işlemimize devam ediyoruz. Suyunu ekleyerek kaynamaya bırakacağız çorbamızı. Kaynamakta olan çorbamızı ara ara karıştırıyoruz. Altını kısık ateşe aldık. Kaynamaya devam edecek. Çorbamızın tuzunu, biberini ve nanesini ekliyoruz. Bu şekilde tekrar karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynayarak kıvamını almaya devam ediyor. Çorbamız pişti. Şimdi blenderla malzemelerin tamamen ezilmesini ve karışmasını sağlıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderımızı karıştırıyoruz.
Çorbamızın sosu için küçük bir tavamıza tereyağı koyuyoruz, eritiyoruz. Kırmızı biber koyuyorum. Biraz da nane ekliyorum. Tabi zevke göre değiştirebilirsiniz. Çorbamız hazır. Kıvamı da gayet güzel oldu. Hazırladığım sosu üzerine gezdiriyorum. Sofralarımızın vazgeçilmezi mis gibi mercimek çorbası. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.